Hasan abi, Merdan abi, bu video sizin için. Atılmış kovan. Yeni makinamız Avcı camiasına hayırlı olsun. Tanıtımını siz yapacaksınız tabii. Ben sadece size yolluyorum. Nasıl?
Güzel.
Değil mi?
الله جربهم يا الله هيك عيارك مو زينة.
Bakın ayarına.
طلع موصف راسك.
Evet.
Ayar tamamdır. Derinlik de tamam.
الله جربهم.
Bir tane daha yapıyoruz.
Şunu yakından gösterseydin.
Bir tane daha yapıyoruz. Burada el ayarı çok önemli. Buyur abi. Evet abi. Tamam abi, bereket versin.
روح. الله جربهم.
Nasıl Cemal abi?
Harika.
Şuna bali.
غير شكل.
Ütülemeye bakın ustalarım.
Çok harika.
Baskı ayarı mükemmel. Çok önemli. Ayarı yakaladınız mı gerisi kolay. Mükemmel değil mi Cemal abi?
Harika abicim. Şey çok güzel.
Hayırlı olsun camiaya.